Kedisi.
Evet başlattım başlattım başlattım.
Hı hı.
Başlattım.
Geçin lan içeri. Geçin lan içeri. Geç.
E niye bize kötü davranıyorsun Meow?
Geçin. Geçin içeri.
Kardeşim bu bize kötü davranıyor biliyor musun?
Ben üvey annenizim size. Hemen buraya gelin ve evi süpürün.
Niye?
Buraya gelin evi süpürün. Gel buraya evi süpür. Sen de gel. Sen de süpür.
Geldik.
Ben geldiğimde her yer süpürülmüş olacak. Tüm yerleri süpürün. Ben geliyorum birazdan.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Süpürün her yeri.
Ben zıplıyorum. Yok. Arkadaşlar ya bu bizim üvey annemiz mi ya? Niye bize bu kadar kötü davranıyor?
Çünkü ben sizin üvey annenizim. Benim hakkımda dedikodu yapmayın bakayım.
E o zaman neden bize kötü davranıyor?
Çünkü ben üvey anneyim. Ve kötü birisiyim.
E kötü bir işiysen bizi almasaydın o zaman.
Sana ne be cüce.
Aya.
Ay kardeşim. Ay kardeşim.
Herkesine e, her yeri süpürüyor musunuz?
Evet.
Evet.
Tamam, ben de jacuzzi'mde dinleneyim bari.
Oo ne keyif.
Jacuzzi'mde dinlenme zamanı benim de. Çok yoruldum bugün. Çok iş yaptım.
Bu niye tatlı hala ya böyle? Tatlı mı?
Hmm.
Ne iş yaptık ki gece?
Süpürmüşsünüzdür umarım. Geliyorum eve.
Temizliyoruz zaten.
Ne yaptı ya?
Niye Burçin?
Evet.
Uykum geldi ya.
Bravo.
Ceren ne yapacağız?
Ne, ne biraz oynuyoruz.
Uykum geldi.
Ne? Aç kapını lan.
Sadece evin içini süpürün.
Aç kapını lan.
Hayır.
Hmm.
Abi, abi, abi,
Hmm, çık buradan. Yeah. Huh!
Hayır, içeri giriyorsun. Yoksa ceza alırsın. Yetimhaneye veririm seni. Kardeşini de öldürürüm.
Öldürecek öğretmen.
İlk kardeşini öldürüyorum.
Ne? Öl. Hmm. Şaka. Kaç kardeşim oradan. Çok kötü bir yer.
Ya ya. Ya.
Aa aşağıya.
Kaçamazsın. Bir şey yapamazsın. Burası benim evim.
Hmm, çıkayım da görüşüm şimdi. Bak şimdi görüşün görüşün. Bak şimdi görüşün gününü sen.
Ya ya.
Benim merdivenim var.
Ya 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 ya.
Kardeşim buradan kaçmaya çalışacağız. Bu, bu bizim üvey annemiz. Hem çok kötü davranıyor.
Kaçamazsın zaman.
Aç kapıyı diyorum. Kapıyı aç.
Gel gel kabul et. Tamam, iyi, iyi davranacağım. Söz veriyorum.
Yayancı, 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 yayancı giydim.
Yalan söylemiyorum. Yapma asla temizlik sen. Gel buraya. Gel buraya gel buraya.
İnanma ona, yayancı o, yayancı.
Gel dinlen biraz. Gel dinlen birazcık burada. Gel.
Ya sen beni öyle görme.
Yatsana.
Yes, görürsün gününü. Ben şimdi hemen buraya geleceğim.
Tamam, istediğini yap.
Kapıyı kırmak istiyorum. Hmm.
Efendim. Efendim canım.
Kardeşim gel buraya. Ay.
Tamam gel canım.
Elimi tut, elimi, elimi tut.
Yatıralım seni. E E yapalım. Hadi gel E E yapalım.
Heh.
Oğlum ne oldu?
Ya.
Neden gitmiş gibi bir mesaj var. Şey, bir mesaj.
Üf.
Gel canım sana E E yapalım.
Öyle bir mesaj yazmadım.
Gel.
Ben nasıl oldu bilmiyorum ama benim telefonumdan gitmiş.
Gel bakayım.
Hmm.
Hadi gel uyu.
Yoksa sen de inanmıyorsun bana.
Ben anlamaya çalışıyorum sadece nasıl oldu diye.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Uyu bakalım. Dur ben seni arkadaşım yapayım ilk önce dur. Heh, şimdi şeyler çıkıyordur.
Asla.
Volkan, Ceren'e bir şey olmayacak, bulacaklar derim.
Tamam bu işte. Sen gel bakayım.
Neye ye?
Evet Volkan.
Gel.
Gerçekten de öyle.
Benim yüzümden. Eğer kendine bir şey.
Sen evden kaçtın, ceza aldın.
Ya burada kendin konuştun sen.
Evet konuştum.
Otur buraya.
Ben hala
Otursana. Kızım otur. Koltuğa otur koltuğa.
Sinirlerinin ve moralinin de düzgün olması gerekiyor. Kızını düşün.
hiçbir şey bilmiyorum. Belki benim hayatım mahvolacak ve ben hiçbir şey bilmiyorum artık. Benim tek şey var.
seksen.
Emin olduğum. İyi ki varsınız. Bugün bile cehennemin dibinden bile elimi sana uzatabiliyorsam bu hayatta sığınabileceğim tek insan sen olduğun için.
Bir şey olmaz bana. Sadece sana vurursam olur. Ben ölümsüzüm.
Şeyler iyi gelecek.
Burada bana bir ceza ver görek, ben kabul etmem.
Hem üstüne oturalım bakın.
Bana ye, bana bir şey olmaz.
Hayır üstüne oturuyorum sadece. Hareket edemiyorsun üstüne oturduğumda.
Biraz salondan çıkışım ben.
Sadece. Bir şey olmuyor onun içinde.
Arkadaşlar geldiler, benimle görüşmek istiyor. Bir haber bir gelişme? Hayır. Emniyete gitmen gerekiyor. Tamam, anladım, hemen gidiyorum.
Temizleme artık kızım.
Emniyete çağırdılar.
Bu temizlesin. Hiçbir iş yaptığı yok.
Volkan. Bak, bu senin telefondan gönderilen mesajlar.
O zaman şuradan gizli silahımı çıkartayım. Paramızı alalım. Oh, zengin oldum. Zengin oldum.
Var mı bir haber Volkan?
Yok. Emniyetten çağırdılar şimdi.
Sen nasılsın?
Gel bakalım. Kasayı da açacağım senin için yavru kedicik.
Sorunlar biliyorsun.
Tetkinin
Hadi benim gitmem lazım.
Kamera.
Kimsin
Okey. Kapatalım masamızı. Zarfımızı alalım.
Çok da küçük kızı varmış. Kaç saattir bir haber çıkmazsa.
Film izlemek isteyen var mı?
Benim de bekliyorum.
Yo, hayır, burada olduğunu
Sen gel bakayım. Gel bakalım sen. Gel film izleyeceğiz seninle.
Hayır, ben var.
Ne oluyor?
Güzel izin verirsen konuşamıyorum.
Ne?
Benim aklımda
Ben yeni arkadaşımı bulacağım. Ben bu evden gittim artık. Yere göre. Heh.
Uyumuşsun ya.
Hayya hayya.
Ne zaman yatacaksınız kızım siz? Hmm. Ceren internet kapanıyor hadi.
Hmm, kapanmasın.
Saat bir.
Hmm, ne diyor? Ne diyor?
Bir kızım, yarın oynarsınız hadi. Hadi gel yatağa.
Biraz aklı hala olaydı demek ki ama birazdan yanında tamam.
Ben gittim var ya.
Yani çocuk lazım. Gel gel çocuk lazım.
Hadi gel hadi yatağa.
Oldu.
Yatağa yatağa.
Hı.
Açalım içine gir. Yani üstüne girme ya. Üf, yatağa açıp içine girsene ya on defa.
Her şeyi yaparım ama onu yapmam.
Aç maç değilsin değil mi yattın? Ha? Eren.
Hı.
Aç maç değilsin değil mi?
Evet.
O şu anda bahçede geziyor. Korkma.
Tamam gir.
Ben gibi yani zengin olayım.
Yatağa çıkalım hadi.
Tamam. İnşallah internet kapanmaz yoksa şey olur. Kapanır. Hı. Zengin olayım bence.
Ama o zaman videonun sonuna getirelim şimdi. Şimdi e, Gizem çekil, ben karakterimi değiştireceğim bir dakika. Tamam. Bekle bir saniye, karakterimi değiştireceğim. İlk karakterime geçeceğim, tamam mı?
Tamam, ben de gelirim o zaman. Tamam, abone olmayı unutmayalım diyeriz.
Ve birinci bir eğlence çağıracağım, tamam mı?
Ha, ben, beni de alın içeri, beni de. Heh, tamam.
Yeni bir bekleyin. Ben olarak gireceğim.
Tamam. Gel yanıma, gel yanıma Güldem. Yanında dur. Abone olmayı.
Abi bekle bekle.
Hepiniz aynı anda abone olmayı, like atmayı unutmayın yazacağız.
Daha ben gelmedim. Bekleyin bekleyin. Daha gelmedim.
Tamam, içeri girelim.
Ben gelince.
Tamam.
Sizi gelip kurtaracağım, tamam mı?
Bir dakika, ben videoyu durdurayım.